Merhaba arkadaşlar. Diziler konusuyla karşınızdayız. Elemanları belli bir kurala göre sıralanmış fonksiyonun tanım kümesi de sayma sayılar ya da pozitif doğal sayılar ise bu fonksiyona dizi denir. Şu şekilde gösterilir arkadaşlar. F n artıdan R'ye şeklinde tanımlanmış olsun. Fn eşittir n olacak şekilde an eşittir n şeklinde bir dizi gösterebiliriz arkadaşlar. Burada an dizisi diye okunur arkadaşlar burası. Peki burada arkadaşlar dizi bazen reel sayı dizisi oluyor, isim değiştirebiliyor, tam sayı dizisi olabiliyor. Buradaki değişikliği sağlayan ise arkadaşlar şu. Eğer burada görüntü kümemiz, bakın tanım kümesi yine sayma sayılar. Buradaki görüntü kümemiz R olduğu için arkadaşlar görüntü kümesi şöyle yazalım. Görüntü kümesi R ise diziye reel sayı dizisi. Şöyle yazalım arkadaşlar. Reel sayı dizisi. Görüntü kümesi tam sayı ise arkadaşlar, tam sayı ise tam sayı dizisi adını alır. Yani burada diziye adını veren aslında arkadaşlar buradaki görüntü kümesinin ne olduğuna bağlı. Peki burada arkadaşlar AN ifadesine ne diyorduk? AN ifadesine dizinin genel terim ya da n'inci terim denir. Burada AN ifadesinin ne olduğunu söylemiş olduk. Peki arkadaşlar AN şöyle bir şey ifade edelim. AN eşittir n kare artı 1 dizisi için ise burada ne şekilde ifade edilir terimler gösterelim. Bakın buradaki dizi bu genel terim şeklinde verilir bize. A1'i isterse arkadaşlar n yerine 1 yazıyoruz. A1 eşittir 2 olur. 1'in karesi artı 1'den 2. Bakın A2'yi nasıl buluruz? N yerine 2 yazarız. Şurada yazalım. N eşittir 1 için, n eşittir 2 için A2 bulunur. 2'nin karesi artı 1 5 arkadaşlar. İşte n eşittir 3 için A3 eşittir kaç olur arkadaşlar? 10 şeklinde bütün terimleri teker teker bu şekilde bulabiliyoruz. Yani n'e değer verip genel terimden diğer bütün terimleri bulabiliyoruz. Peki bu dizilerle ilgili bir örnek yapalım arkadaşlar. Şöyle bir örneğimiz olsun.
İşte bize böyle arkadaşlar örneğimizde AN eşittir n kare artı 3n eksi 1 dizisinin ilk 3 teriminin toplamı nedir şeklinde sorulmuş. Ne yapıyorduk arkadaşlar? İlk 3 terim yani A1'i bulmamızı istiyor. O halde n eşittir 1 diyoruz. A1 eşittir ne olur? Bakın hesaplayalım. N gördüğümüz yere 1 yazıyoruz. 1 artı 3 eksi 1. O da eşittir ne yapar arkadaşlar? 3 bulunur. Peki ikinci terim için n eşittir 2 yazılır. A2 eşittir. Yerine yazalım arkadaşlar. 4 artı 6 eksi 1. O da eşittir 9 bulunur. Peki üçüncü terimi bulalım arkadaşlar. A3 eşittir. 3'ün karesi 9 artı 9 eksi 1. O da eşittir 17 bunu. Bakın ilk 3 terim neydi? A1, A2, A3'ü soruyordu bize. O halde ilk 3 terimin toplamı ne olmuş oldu? A1 artı A2 artı A3 3 artı 9 artı 17'den o da eşittir 29 bulunmuş olur. Diğer örneğimize geçelim şimdi arkadaşlar. Şöyle ikinci örneğimiz şu. Şimdi bize genel terim verilmiş arkadaşlar. AN eşittir 1'den n'e kadar olan dizinin 10. ve 20. terimlerin toplamı nedir? Şimdi 10. terim dediğine göre o halde n eşittir ne yazarız arkadaşlar? 20. N eşittir 20 için o halde A20 eşittir. Önce A20'yi bulmuş olduk. Sonra A10'u da buluruz. Problem değil. 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı olur. Bakın şöyle yazalım. 20. Peki 1'den 20'ye kadar olan sayıların toplamı neydi formülümüz? Hatırlayın sayılar konusundan n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden, yani 20 çarpı 21 bölü 2 kısa yoldan toplamasını yapabiliriz arkadaşlar. Bu da bize kaç verir? Bakın sadeleştirelim. 10, 210 yapar. 1 kere 10 kere. O da 210 sonucunu verir. Peki n eşittir 10 için A10'u da bulalım. Aynı metotla 1, 2, 3, 10'a kadar olmuş olur. Buradan da hesaplarsak yine arkadaşlar kısa yoldan 10 çarpı 11 bölü 2'den o da 55 sonucunu verir. Zaten A10'u buldum. A20'yi buldum. O halde A10 artı A20 o da eşittir kaç yapar arkadaşlar? Yazalım. 55 o da eşittir 265 sonucu bulunmuş olur. Peki üçüncü örneğimize geçelim arkadaşlar. Şöyle üçüncü örneğimizi inceleyelim. Bakın bize arkadaşlar aşağıda verilenlerden hangileri bir dizi belirtir diyor. Sıkça karşımıza çıkacak sorulardan bir tanesi arkadaşlar bu.
Peki inceleyelim hep birlikte. 1 bölü n dizisini inceleyelim. Şimdi bu soruyu çözmeden önce dizinin şartlarını, hani dizi olma şartı nedir? Bakın arkadaşlar şöyle belirtelim. Bir ifadenin dizi olması için dizinin genel terimlerinin tanımsız veya belirsiz durumunu ortaya çıkaran ifadeyi bulmamız gerekiyor. Yani bize verilen mesela 1 bölü n ifadesini, dizisini inceleyeceğiz. Bunu tanımsız yapan bir ifade var mı? Zaten şunu biliyoruz. Diziler neydi arkadaşlar? Pozitif sayma sayılardan R'ye tanımlanıyordu. Şimdi burayı inceleyeceğiz 1 bölü n dizisini. Burada ben n yerine sayma sayıları yazdığımda tanımsız yapan bir ifade var mı? Bakın sayma sayıları hatırlayalım. Sayma sayılar nereden? 1'den başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. N yerine 1 yazarsam, 2 yazarsam, 3 yazarsam ne yaparsam yapam tanımlı bir ifade çıkar. Yani bunu tanımsız yapan bir ifade yoktur. O halde 1 bölü n bir dizi belirtir diyoruz. Peki diğer ifademize bakalım. Logaritma 10 tabanında n verilmiş. Yine ben burada tanım kümemden birden sonsuza kadar bütün değerleri buraya yazarsam arkadaşlar, bütün ifadeler için burası nedir? Tanımlıdır. Yani burayı tanımsız yapan bir n değerim yoktur arkadaşlar. O halde logaritma n ifadesi de nedir diyoruz arkadaşlar? Dizi belirtir. Peki sinüs n artı 1 ifadesini inceleyelim. Yine tanım kümemden arkadaşlar 1, 2, 3, 4 ne yazarsam yazayım. Sinüs bu ifadelerin için hepsi için tanımlı olacak. Dolayısıyla bu ifadede ne diyoruz arkadaşlar? Bir dizi belirtir. Tanımsız yapan herhangi bir değer yok. Peki 3 bölü n artı 1 ifadesine bakalım arkadaşlar. Yine n değerlerime bakıyorum. 1 yazarsam arkadaşlar 3 bölü 2. 2 yazarsam ne olur arkadaşlar? İşte 3 bölü 2 yazalım. Bakın 2 yazarsam 3 bölü 3. 3 yazarsam 3 bölü 4. Yani tanımsız yapan herhangi bir değer olmadığı için 3 bölü n artı 1 ifadesi de bir dizi belirtir. Peki 4 bölü n eksi 3 ifadesine bakalım. Bakalım arkadaşlar, n yerine sırasıyla yazalım. 1 yazdık. İşte 4 bölü eksi 2. 2 yazdık arkadaşlar, 4 bölü eksi 1. 3 yazdık, 4 bölü 0. Şimdi arkadaşlar bakın, rasyonel bir ifadede payda hiçbir zaman 0 olamazdı. Burada tanımsızlık ifadesi çıktı. O halde diyoruz arkadaşlar n eşittir 3 için tanımsız olduğundan arkadaşlar diyoruz bu ifade bir dizi belirtmez arkadaşlar. O halde 4 bölü n eksi 3 ifadesi dizi değildir. Yine burayı incelediğimiz zaman arkadaşlar 1 bölü n kare eksi 4 ifadesine bakıyoruz. Bakın burada n eşittir 2 yazarsak o da ne yapar? 1 bölü 4 eksi 4'ten 1 bölü 0 olur. Yine tanımsızlık çıkıyor. O halde burası da bir dizi değildir arkadaşlar. 1 bölü n kare eksi 4 ifadesi dizi değildir. Bakın 4 bölü 7 ifadesi herhangi bir tanımsızlık yok. İleride göreceğiz, biz bu ifadeleri sabit dizi diyeceğiz. Dolayısıyla bu bir dizidir arkadaşlar. Tanımsızlık yok, belirsizlik yok. Peki buraya bakalım. Karekök içerisinde n eksi 5 bölü n ifadesini inceliyorum. Şimdi karekökün tanımı gereği arkadaşlar içerisinin ne olması gerekiyor? Büyük eşit 0 ve paydanın 0 olmaması gerekiyor zaten. Şimdi n yerine ben arkadaşlar bakın 4 yazdığım zaman burası ne yapıyor arkadaşlar? 4 yazdığımız zaman eksi 1 bölü 4. Yani içerisi küçük 0 oldu. Halbuki neydi arkadaşlar? Kareköklü bir ifadenin tanımlı olması için kökün içi daima sıfırdan büyük olmalıdır. Halbuki ben n yerine 4 yazdığım zaman içerisi sıfırdan küçük çıktı. O halde bu da bir dizi belirtmez diyoruz. Bu şekilde tamamlamış oluruz arkadaşlar. Şimdi sorularımıza devam edelim aynı şekilde. Bu sorumuz da bu şekilde olsun. Peki şöyle bir soruyu göz önüne alalım. Şimdi bize verilen soru da arkadaşlar şu şekildeydi. An eşittir n kare eksi n eksi 12 bölü n artı 5 ifadesi dizisinin kaç terimi negatiftir? Şimdi kuralı aynen uygulayalım. Bize buradaki ifadenin sıfırdan küçük olması istenmiş. O halde yazıyorum. N kare eksi n eksi 12 bölü n artı 5 ifadesi küçük 0 şartını sağlayan değerleri bulalım. Ne yapıyoruz? Yukarının köklerini buluyoruz arkadaşlar. Aşağının köklerini bulalım. Şimdi n kare eksi n eksi 12 eşittir 0 deyip n eksi 4 ile arkadaşlar n artı 3'ün çarpanlarıdır bunlar. Buradan n eşittir 4. Buradan n eşittir eksi 3 bulunur kökler. Bir de arkadaşlar n artı 5'i de 0'a eşit diyorum. Buradan n eşittir eksi 5 çıktı. Bakın bunları teker teker şöyle işaretleyelim. Peki kökleri bulduktan sonra neye ihtiyacımız var? Küçük bölgeyi arayacağız. O halde tablo çizmemiz lazım. Eşitsizliklerden yararlanalım. O halde şöyle bir tablo çizelim arkadaşlar. Hemen köklerimizi de yazalım. Kökümüz neydi? Bakın eksi 5 bulmuştuk. Şuraya yazalım. Eksi 3 bulduk. Ve arkadaşlar 4 bulduk. Onu da yazalım. Köklerimizi işaretliyoruz. Peki kök neydi arkadaşlar? Artı, eksi, artı. Burası da eksi deriz. Çünkü pozitifle başladık. Peki biz nereye istiyoruz arkadaşlar? Küçük bölgeyi. En değerlerini küçük bölgeler şurası.
Bakın. Ama n değerleri nedir arkadaşlar? N pozitiften seçileceği için şu aralık işimizi görür. Çözüm kümemiz burada olacak. Yani aradığımız çözüm elemanları burada. Peki bu aralıkta hangi değerler var? 1, 2, 3 değerleri var arkadaşlar. Bu da eleman n artıdır arkadaşlar. Yani sayma sayı olarak 1, 2, 3 var. O halde 3 terimi arkadaşlar negatiftir deriz arkadaşlar. Kaç terimi negatiftir? 3 tanesi. N eşittir 1, 2, 3 için bu dizi arkadaşlar nedir? Negatiftir diyoruz. Peki 5. örneğimizi inceleyelim. Arkadaşlar şöyle 5. örneğimizi göz önüne alalım. Dizisinin kaç terimi pozitiftir demiş. O halde yine aynı şekilde ne yapıyorum arkadaşlar? Bu sefer büyük sıfır şartını sağlıyorum. Eksi n kare artı n artı 20 bölü n artı 2 büyük sıfır şartını sağlatacağım. Köklerimi buluyorum. Eksi n kare artı n artı 20 eşittir 0 diyorum. Eksi ile çarpalım. N kare eksi n eksi 20 eşittir 0 olsun. Köklerini bulmak için çarpanlarını ayırıyorum. N eksi 5'e n artı 4 olur. Buradan n eşittir 5. N eşittir eksi 4 bulunur. Peki aşağıdaki ifademizin de kökünü bulalım. N artı 2'yi 0 eşitledim. N eşittir eksi 2 bulundu. Yine hemen tablomuzu çiziyoruz. Bakın yerlerini yerleştirdim. Eksi 4 bulduk. Eksi 2 bulduk. Ve 5 bulduk. Arkadaşlar hemen işaretliyoruz. Peki ifademiz bakın negatifle başlıyordu. Eksi artı, eksi artı dedim. Bu şekilde yaptım. Ben nereye arıyorum? Büyük bölgeyi arıyorum. Bakın büyük bölge burası. O halde çözümlerim burada olacak. Ama dizi olması için arkadaşlar n eleman n'i arıyorum. O halde aralık burası arkadaşlar. Çözümüm burada olacak. Peki hangi değerler için arkadaşlar? N eşittir burada 1, 2, 3, 4 değerleri arkadaşlar ne yapar bize? Dizimizin terimlerini pozitif yapar. Bu aralıkta dizi olmasını sağlayan bu değerler var. O halde 1, 2, 3, 4, 4 tane değer arkadaşlar için nedir? 4 tane terimi pozitiftir. 4 tane terim diyoruz. Bakın bir şekilde başlayınca arkadaşlar zincirleme çok rahat diğer şekilde diğerlerini de bulabiliyoruz. Peki farklı bir soruya geçelim hemen yine. Şöyle bir sorumuzu göz önüne alalım. Dizisinin kaç terimi 3'ten küçüktür diyor. Değişen bir şey yok. Büyük 0 küçük 0 diyorduk. O halde burada da 3'ten küçük diyorsak hemen 3'ten küçük şartını sağlatalım. N kare eksi 8n artı 10 küçük 3 diyorum. Peki 0 yapmak için 3'ü bu tarafa atıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle yazıyorum. Buradan da n kare eksi 8n artı 7 küçük 0 oldu. Kökleri bulmam gerekiyor. Çarpanlarına ayırıyorum. N eksi 7'ye n eksi 1 olur. Bakın arkadaşlar.
Buradan da n eşittir 7 ve n eşittir 1 kökleri bulunur. Peki tablo çiziyorum hemen arkadaşlar. Bakın çok rahat bir şekilde n 1 ya bulduk, 7 bulduk. Köklerimiz bunlar. İfademiz pozitifti. O halde artı eksi artı olur. Çözümüm arkadaşlar küçük bölgeyi arıyordum çünkü. Küçük bölgede olacak. Bu aralıkta hangi değerler var? N eşittir 2, 3, 4, 5, 6 değerleri var. Yani 5 tane arkadaşlar terimi 3'ten küçüktür. Bakın bu şekilde bulmuş oluyoruz. Peki geçtik diğer sorumuza arkadaşlar. 7. sorumuzu inceleyelim. Şöyle bir soru alalım göz önüne. Peki ne demiş? Dizisinin kaç terimi tam sayıdır diyor. Şimdi arkadaşlar kaç terimi tam sayı dediği için burada arkadaşlar ifadeyi parçalamamız gerekiyor. İfadeyi nasıl parçalayacağız? Rasyonel hale getireceğiz. Şu şekilde n kare artı 2n artı 9 polinom bölmesinden yararlanacağım. N artı 3'e böleyim. Şimdi n ile çarpıyorum arkadaşlar. Bakın n kare artı 3n eksiyle çarpalım, çıkartırsak bunlar birbirini götürdü. Eksi n artı 9 kaldı. Peki o halde bu sefer de eksi 1 ile çarpayım. Eksi n eksi 3 oldu. Bakın yine burayı eksiyle çarptım. Bunlar gitti ve kalan 12 oldu. O halde n kare artı 2n artı 9 bölü n artı 3 ifadesini şu şekilde yazabilirim arkadaşlar. Bakın n eksi 1 bulmuştum. N eksi 1 artı 12 bölü n artı 3 şeklinde yazabilirim değil mi arkadaşlar? Bakın n artı 3'e bölmüştüm. Bu şekilde ifade parçalamış oluyorum. Şimdi dizisinin kaç terimi tam sayı diyorsa o halde tam sayı olması için şuradaki ifadenin 12'nin bölenleri olması gerekiyor. 12'nin tam böleni. O zaman n artı 3'ün 12'nin tam böleni olması için n artı 3'ün ne olması gerekiyor arkadaşlar? Hangi değerleri alır? 1, 2, 3, 4, 6, 12. N artı 3 bu değerleri alabilir. Bakın n artı 3'ün 1 olması için arkadaşlar sırasıyla alalım şöyle. N artı 3 1 olması için n eşittir eksi 2 olur. İşte n artı 3 eşittir 2 dersek arkadaşlar yine negatif gelir. Peki kaçtan itibaren pozitif gelir? Dikkat edelim, n artı 3 eşittir 4 dediğimiz anda arkadaşlar n eşittir 1 gelir. Yani n artı 3 eşittir işte 6 dediğimiz zaman arkadaşlar buradan da n eşittir 3 gelir. Yani ne geliyor? 4, 6, 12 değerleri sağlanıyor. O halde 4 n eşittir kaç olur arkadaşlar? Burada 4, 6, 12 dedik. Kaç terimi demişti? O halde 3 tane terim. Çünkü 4, 6, 12 için sağlanır. O halde 3 terimi ne diyoruz arkadaşlar burada? Tam sayıdır.
Şöyle net gözükebildi. Değil mi arkadaşlar? 3 terimi 4, 6, 12, n artı 3'ü bu değerleri eşlediğim zaman. Örnek 8'i inceliyoruz arkadaşlar. Örnek 8'de her n eleman n için en büyük 1 için AN bu şekilde tanımlanmış arkadaşlar. A1 verilmiş bize. A21'i bulmamız isteniyor. O halde arkadaşlar n değerlerini n ifadesinde n büyük 1 olduğu için n eşittir 2 olacak şekilde değerleri vererek bulacağız. Önce elimizdeki diziyi şöyle bir düzenlersem, yani AN bölü AN eksi 1 eşittir. Yani her tarafı AN eksi 1'e böldüm. N artı 3 bölü n artı 2 şeklinde yazalım. Daha düzenli bir şekilde olmuş olur. Şimdi n değerlerinin sırasıyla değerleri verirsek, bakın n eşittir 2 için dersek A2 bölü A1 eşittir. İşte ne olur arkadaşlar? 5 bölü 4. Peki n yerine arkadaşlar 2 verelim. A3 bölü A2 eşittir 6 bölü 5. İşte n yerine arkadaşlar 4, 3 verdik. 4 verdik. A4 bölü A3 eşittir 7 bölü 6 şeklinde devam eder. En son A21 verirsek n'e, A21 bölü A20 o da eşittir 24 bölü kaç olur arkadaşlar? 23 şeklinde bulunmuş olur. N yerine 21 yazarsak. Bakın dikkat edin arkadaşlar, ifadede birbirini götürecek değerler var. Taraf tarafa çarpıyoruz ifadeyi. Taraf tarafa çarparsak şu şekilde bir şey çıkar. Bakın A2 bölü A1 çarpı A3 bölü A2 çarpı nokta nokta diyelim arkadaşlar. A21 bölü A20 eşittir. Diğer ifadeleri de çarpacağız yan tarafları. 5 bölü 4, 6 bölü 5 nokta nokta 24 bölü 23 yazabilirim. Bakın bu şekilde. Dikkat edin, ifadeler birbirini götürüyor bu şekilde arkadaşlar. Burada da bunlar birbirini götürür bu şekilde. Burada arkadaşlar A21 bölü A1 kaldı. Burada 24 bölü 4 yani 6 bölü 1 değil mi arkadaşlar kaldı. A1'in ne olduğunu biliyoruz. Zaten bize kaç verilmişti? 2. Yerine yazıyorum. Bakın A21 bölü 2 6 bölü 1 ise içler dışlardan A21 eşittir. Kaç bulunur arkadaşlar? 12 bulunmuş olur. Bu şekilde dizilerde de ne yapıyoruz? Verilen ifade önce bir düzenlememiz gerekiyorsa düzenliyoruz. Taraf tarafa çarpma, taraf tarafa bölme arkadaşlar işlemlerinden yararlanarak bu tür soruları çözüyoruz. Peki geçelim 9. sorumuza arkadaşlar. 9. sorumuz ne diyor? Şu şekilde bir sorumuz var. Bakın şöyle gözüksün.
Şimdi arkadaşlar AN dizisi verilmiş. Sabit dizi denmiş arkadaşlar. Şimdi sabit dizinin tanımını da verelim arkadaşlar. Eğer bütün değerler arkadaşlar bir dizide bütün değerler aynı ifadeye gidiyorsa arkadaşlar biz bu ifadeye sabit dizi diyoruz. Aynı fonksiyonlarda, polinomlarda olduğu gibi. Yani bütün dizinin terimleri aynı ifadeyi verecek. Peki arkadaşlar böyle bir ifade verildiği zaman bakın rasyonel bir ifade verilirse ve dizi sabit derse arkadaşlar burada 3 bölü yani n'in öndeki ifadelerin oranları sabitlerin oranına eşit olmalı. Yani 3 bölü 2 bakın n'in katsayıları eşittir. Eksi k bölü 3 şeklinde yazabiliriz. Buradan k eşittir kaç çıkar? Bakın içler dışlar yaparsak eksi k eşittir. Eksi 2k olur. 2 çarpı k eşittir 9 yapar. Bakın her tarafı eksi 2'ye bölersek k eşittir eksi 9 bölü 2 bulunur. Sabit dizide arkadaşlar neymiş? N'lerin öndeki ifadeleri birbirine oranlayarak buluruz. Ya da şöyle A1 kaçsa arkadaşlar bakın A1, A2, A3 hepsi arkadaşlar nedir? Aynı değere eşittir. Mesela biz ne diyelim? P gibi bir değere nedir arkadaşlar? Bunlar eşittir. Sabit dizi olur. Şimdi eşit diziyi de verelim. Dizi kısmında bunu bitirelim. Bakın arkadaşlar tüm terimleri sırasıyla birbirine eşitse biz bu dizilere ne diyeceğiz arkadaşlar? Eşit diziler diyeceğiz. A1 B1'e, işte A2 B2'ye şeklindeki dizileri de eşit diziler diyeceğiz. Aslında eşit dizi sabit diziyi karıştırmayalım. Sabit dizide bütün terimler aynı ifadeye, eşit dizide ise aynı iki dizi verilmiş olacak. Dizilerin birinci terimleri birinci terimlerine, ikinci terimleri ikinci terimlerine eşit olacak. Peki eşit diziyle ilgili de bir arkadaşlar soru çözelim. Şimdi bakın şöyle bir eşit dizi verilirse, eğer diziler eşitlerse bakın iki dizi verilmesi gerekiyor eşit dizide. Bunun birinci terimi bunun birinci terimine eşit olacak. İkinci terimi ikinci terimine eşit olacak. Peki o halde biz bu dizi eşitliğinin direkt tanımından faydalanarak çözelim. O halde diyorum ki ne? A1 ne olmalı arkadaşlar? B1'e eşit olmalı. Neden? Eşit dediği için diziler eşitse bunu yazabilirim. O halde A1'i bulalım. Peki A1 nedir? Bakın n yerine 1 yazıyorum. 2 eksi 3 bölü 2, o da eksi 1 bölü 2 çıktı. Bakın A1 eksi 1 bölü 2 ise B1 de eksi 1 bölü 2 diyeceğim. O halde B1'i bulayım. Bakın B1 ne olur? 4 eksi K bölü 4 yapar arkadaşlar. O halde dedim ki ne, bu iki ifade nedir? Eşit olmak zorunda. Eksi 1 bölü 2 eşittir 4 eksi K bölü 4'ten. İçler dışlar yapıyorum.
Eksi 4 eşittir 8 eksi 2K. 2K eşittir 12 ise K eşittir kaç olur arkadaşlar? 6 bulunmuş olur. Bu şekilde dizilerin gerçek reel sayı dizilerini bitirmiş oluyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki konumuz aritmetik diziler. Aritmetik dizilerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi çalışmalar arkadaşlar.